Depresyonun asıl sebebi sandığınız şey olmayabilir. Bu videoyu sonuna kadar dinleyin. Çünkü birazdan anlatacağım şey yıllarca depresif hissetmenizin sebebini bulmanızı kolaylaştırabilir. Bazen depresyon dediğimiz şey aslında kaybettiğimizi sandığımız sevgiyle bağınızın devam ettiğini gösterir. Çünkü fark etmeden her şeyin suçlusu olduğunuzu ve iyi biri olmadığınızı zannedebilirsiniz. Bir çocuk hayal edin. Babası onu çok seviyor ama bir anda iki işe birden gitmek zorunda kalıyor ya da hastaneye yatıyor. Çocuk bu durumda terk edilmiş gibi hissediyor. Öfke duyuyor, aynı zamanda özlüyor. Sonra babasıyla acı hissettirdiği duyguları kendine yapıştırdığı için gitti çünkü bana kızdı diye kendini kusurlu hissetmeye başlıyor. Ve yıllar sonra yetişkin olduğunda da aynı döngü devam ediyor. Kaybettiği kişiyi kusursuzlaştırırken kendini suçluyor. Bu da eskiden tanıdık bir duyguyu yeniden canlandırıyor. İyi bir insanı bile yanımda tutamadım. Benim yüzümden gitti. Siz de bugün aynı döngünün içinde olabilirsiniz. Kaybettiklerinizi idealize ederken kendinizi cezalandırıyor olabilirsiniz. Bilin ki bu duygu sizin gerçeğiniz değil. Küçükken yalnız bırakılan o çocuğun korkusu. Eğer bunları dinlerken bu tam benim hissettiğim şey diyorsanız yalnız değilsiniz. Siz de benzer duyguları yaşayan birilerine ulaşabilmek için paylaşmayı unutmayın.